Demek öyle. Emin misiniz Necdet Bey?
Ben devletin memuruna yalan söylemem Hakime Hanım. Bakın işte paşa paşa cezamızı çekmeye geldik. Pasajı soyduran ben olsam onu da anlatırdım değil mi? Anlatmaz mıydım?
Anlatmayabilirdiniz. Belki çıkarlarınıza uymazdı anlatmak.
Ama siz beni üzüyorsunuz Hakime Hanım. Biri size çok fena halde yalan söylemiş. Yani pasajı koruyan bizdik. Benim orada hısımlarımın dükkanları var. İnsan eşine, dostuna, akrabasına ihanet eder mi? Yani benim sıfatımda böyle bir şey mi görüyorsunuz? Aşk olsun.
Eder Necdet Bey, eder. İnsanoğlu ihanet de eder, yalan da söyler.
Yani belli ki siz kendi meslek hayatınızda bunlarla çok karşılaşmışsınız ama şimdi bizim alemde böyle bir dürzülü affedersiniz yapanı yakalayıp...
Tamam. Tamam yeter. Münasebetsizin lüzumu yok. Şimdi Mahir Kara'yı siz vurdurmadınız yani. Öyle mi? İbrahim Durak'ı hazmettirmediniz.
İbrahim benim kardeşim gibiydi. Asıl kazığı ben yedim. Benim paramı çaldı. Canıma kastetti. Yani toprağı bol olsun ama gönlümüzü kırdı öyle gitti işte rahmetli.
Hı. Onu kim öldürdü peki?
Ben nereden bileyim Hakime Hanım? Bana attığı kazığı başkasına da atmıştır. Herkes benim kadar vefakar değil.
Yani şimdi sen diyorsun ki Mahir Kara'nın vurulması, pasajın soyulması, başsavcının öldürülmesi bunlarla ilgili hiçbir bilgim yok, öyle mi?
Söyledim. Söylediklerim aynıyla vaki. Siz beni ne sandınız ki Hakime Hanım? Ben cahil, cühela bir hamamcıyım yani. Benim elim kolum nasıl o kadar uzun olsun?
Zaten bilip de susuyorsan suça iştirak etmiş oluyorsun. Sizin alemde yasalar nedir bilmem Necdet Bey. Ama hukukta hiçbir gerçek gizli kalmaz. Ve suçlu olan her kimse cezasını çeker, öyle gider.
Öyle mi? E ben ne zalimler gördüm. Güle oynaya çekip gittiler. Hakime Hanım, sizin yasalarınız bazen kitapta kalıyor. Yani sokakla kitap birbirini tutmuyor.
Hı. Yani sizin kurallarınızı, kaidelerinizi kale almıyorum ben diyorsun. Öyle mi? Yalnız şunu bil. Ben adalet neferlerinden biriyim. Kitaptakileri mahkemede tatbik ederim. Ve seni aklıma yazdım Necdet Güney. Ne benden ne de hukuktan kaçamayacaksın. Anlatabildim mi?